Herkese merhaba dostlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir dolar euro teknik ve temel analiz videosu ile karşınızdayım. Bu videoda vatandaşları ve yatırımcıları bayram sonrasında dolar ve euro paritesinde neler bekliyor? Genel itibariyle piyasada gelen haber akışları dolarda ve euroda yaşanılan bu kısmen geri çekilmeyi kalıcı kılacak mı ve yeni bir düşüş trendi oluşturacak mı? Bunlardan bahsedeceğim. Merkez Bankası'nın kararları mevcut. IMF'ten gelen haber akışı, Türkiye'ye giren yeni fonlar mevcut. Rusya'dan, Çin'den gelen haber akışları doların ve euronun seyrini belirliyor gerçekten. Ama iç piyasada durum sanıldığından daha da kötü olduğunu düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın net rezervlerine odaklandığımızda ve bunun yanı sıra piyasa tutumu itibariyle Merkez Bankası'nın piyasa yönelimine odaklandığımızda, biliyorsunuz bu hafta içi 14 Temmuz itibariyle haftalık repo faizi kararı büyük bir önem arz ediyordu. Ama Merkez Bankası yine en risksiz olanını tercih etti. Fakat çember daralıyor dostlar. Merkez Bankası'nın piyasaya bir hamlede bulunması gerekiyor. Merkez Bankası bu hamleden ne kadar kaçarsa kaçsın, ne kadar haftalık repo faizini sabit tutarsa tutsun bu hamleyi yapmak zorunda. Piyasa yöneticileri piyasa oyuncularını tatmin etmek zorunda. Aksi halde zaten dolar ve euro yukarı yönlü tetikte bekliyor diyebilirim. Peki dolar ve euro kurunu geri çeken önemli haber akışları neydi? Öncelikle biliyorsunuz bayram geliyor. Bayramın gelmesiyle birlikte bu hafta içerisinde KOBİ'ler, küçük firmalar, büyük firmalar, büyük holdingler bunlar ellerinde bulunan dövizleri piyasaya bayram ödemeleri için veya farklı ödemeler için, biliyorsunuz ki tatil durumu mevcut. Bu ödemeler için sattılar. Bu durumda dolar ve euro da geri çekilme oluşturdu. Sadece büyük firmalar ve holdingler değil, bireysel vatandaşlar da aynı düşünceyle nakit ihtiyacı adı altında piyasaya döviz kısmen de olsa sattılar. Fakat geri çekilmeler gerçekten çok ciddi taleple karşılaşıyor. Ve bu hafta içi gelen en önemli haber akışlarından biri ise dostlar IMF'ten gelecek fon beklentisi. SDR adı altında 7 milyar dolar seviyesinde Türkiye'ye bir para girişi gerçekleştirilecek. Bu haberin gelmesiyle birlikte dolar ve euroda geri çekilme biraz daha hızlandı diyebiliriz bu hafta itibariyle. Önümüzdeki haftalarda ve bayram sonrasında devam edecek mi? Buna teknik olarak grafikler kısmında birazdan değineceğim. Ama bu düşüşü kalıcı kılabilecek bir haber akışı ve para girişi değil dostlar. Bu para girişi gerçekleşecek IMF tarafından ama bu para nerede kullanılacak? Döviz müdahalesinde mi? Farklı beklentilerle farklı yerlerde mi kullanılacak? Bunlar gerçekten önemli. Döviz müdahalesinde kullanılsa bile bu kalıcı bir düşüş trendini sağlamayacaktır. Bunu baştan belirtmek isterim. Tabii ki bir taraftan da Çin ile yapılan swap anlaşması ve Çin ile olan medyaya yansıtılan bu yakınlaşma işbirliği babında piyasa tarafından yakından takip ediliyor. Çin ile yaptığımız swap anlaşmasını bir önceki videoda belirttim. Tekrar yinelemek istiyorum. Net rezerve dahil olmayan swap anlaşmasıdır. Yaklaşık 4 milyar dolar seviyesinde. Yani bizim piyasaya müdahalede bulunabileceğimiz bir dolar ve elimizde tutabileceğimiz piyasa müdahalesi adı altında bulundurabileceğimiz bir rezerv miktarına sahip olmayacağız bu swap anlaşması sonrasında, bunu belirteyim. Brüt rezerve dahil, net rezerve dahil değil dostlar. Zaten Merkez Bankası'nın net rezervlerine odaklandığımızda kasa çok fazla ekside ve bu ay gelen cari açıkla da cari açığın giderek devam ettiğini ve artarak devam ettiğini ama bu ay yine dengeli geldiğini görüyoruz. Tabii ki bu dengeli açıklamayla da birlikte dolar TL kuru yine geri çekilmesini haftalık repo faizi kararı sonrasında buna bağlayarak devam ettirdi diyebiliriz dostlar. Rusya ile Türkiye arasındaki kapıların açılmasıyla birlikte Rusya'dan Türkiye'ye gerçekten çok ciddi sayıda turist akını oldu ama beklentilerin çok çok altında kaldı. Türkiye potansiyeli turizm gelirleri bakımından çok yüksek olan bir ülkeydi. 2019 yılına odaklandığımızda çok ciddi bir şekilde kaynak elde ettik ama pandeminin gelmesiyle birlikte 2020 itibariyle, yani 2020 yılı içerisinde Türkiye'nin turizm sektörünü ele aldığımızda, dolaylı sektörleri de ele aldığımızda yaklaşık 100 milyar dolarlık bir kaynak girişinden pandemi nedeniyle mahrum kaldığını biliyoruz. Bu 2021 yılında da devam edecek çünkü pandemi bitmiş değil. Her ne kadar yaz ayları gelmiş olsa da Türkiye içerisinde bir gevşemeye girmiş olsak da bu tabii ki tüm dünyada da böyle, yaz sonunda aynı senaryoyla karşılaşabiliriz ve zaten bu yaz sonunda da verilere ne yazık ki yansıyacak. Türkiye şu an öyle bir buhran içerisinde ki turizm gelirlerine önceki yıllardan olduğundan daha fazla muhtaç. Çünkü kaynak üretimi bakımından Türkiye'ye bir girdi durumu söz konusu değil. Faizler yüksek olmasına rağmen küresel piyasada yatırımcılar TL'yi çekici bulmuyor. Çünkü iç piyasada merkezi yönetim bakımından ciddi sorunlar olduğu aktarılıyor. Merkez Bankası'nın gerek politika duruşu, gerek sürdürülebilir tutumu ve şeffaflık tutumu gerçekten büyük önem arz ediyor diye bu yüzden söylüyorum. Kaynak girişi hiç olmadığı zaman bir yerde illaki patlak veriyor dostlar. Genel itibariyle haber akışları bu şekildeydi. Şimdi dolar ve euronun teknik anlamda gidişatına odaklanacağız. Öncelikle dolar TL kuru ile başlayalım. Şu an ekranda da grafiği görüyorsunuz zaten. Dolar TL kuru haftayı 8.50 seviyesinde kapattı dostlar. Burada önemli olan bir nokta var. Bu da Kaufman 21 günlük ortalaması dostlar. Burada mavi çizgiyle görüyorsunuz. Şahap Kavcıoğlu göreve geldiğinden beri Kaufman ortalamasının üzerinde bir yükselen trend ile karşı karşıyaydık. Kaufman ortalamasına yaklaştığı tek burada gün 11 Haziran tarihiydi. Bu da geri çekilme oldu ve yukarı yönlü tekrar geri dönüşünü sağlamıştı. Şimdi yine aynı şekilde 8.51 olan Kaufman ortalamasının yakınına geldi ve altına inmiş durumda. Önemli olan önümüzdeki haftalarda piyasa günlerinde Kaufman ortalamasının altında kalacak mı, yoksa burayı bir tuzak yapıp tekrar yukarı yönlü dönüşü sağlayacak mı?
Şunu belirtmek istiyorum ki her ne olursa olsun, piyasa müdahalesi olsa bile, piyasa operasyonu olsa bile, piyasa psikolojisiyle oynamak isteseler bile piyasaya gerçekten kaynak girişi sağlanmadı. Yani Türk lirasını çekici kılabilecek bir müdahale olmadıkça döviz kurlarında şu anki ortamda Merkez Bankası'nın faiz politikası da ne yazık ki belli. Faizi indirmeye yer yapıyorlar. Bu ortamda döviz kurlarındaki geri çekilmeler alıcı bulur ve illaki yukarı dönüşü olur diye düşünüyorum dostlar. Kaufman ortalamasının altında önemli olan destek 8.42'lerde burada görüyorsunuz. 8.42'lerin altına inerse burada bir yükselen trend var. Bu yükselen trend kırmızı ile işaretledim. Kırılmış oluyor ve aşağı yönlü yatay destek aralığı olan 8.28 ve 8.15 bandına doğru geri çekilmeler görebiliriz dostlar. Ama bu da bir alım fırsatı olarak karşılaşırız bununla da. Çünkü yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum geri çekilmeler olsa dahi. Kaufman ortalamasının altında kaldığı müddetçe bu 8.27'leri denemek isteyebilir. Bunu belirteyim. Önümüzdeki piyasa gününde buna odaklanacağız. Kaufman ortalamasının üstüne tekrar atarsa bakın şurada işaretliyorum. Şurada grafikte görüyorsunuz. 2 mum, yani 2 günlük mum. Şu an günlük grafikte bakıyorum. 11 ve 12 Haziran aynı bu şekilde tuzak olarak kalır ve tekrar kendini 8.73'lere doğru dolar TL kuru uzatır dostlar. Burada önemli olan direnç noktası 8.61'ler. 8.61'lerin tekrar üstüne çıkarsa 8.80'leri tekrar deneyecektir. Ama bir diğer para politikasına kadar siyasi bir kriz olmadıkça, küresel anlamda bir değişkenlik, sert değişkenlik olmadıkça piyasa Merkez Bankası'nın faiz hamlesini yakından bekliyor. Yani bu krizler olmadıkça dolar TL kurunda çok sert bir kırılım beklememeliyiz. Ama ana yönde aşağı yönlü değişkenlikte, yani düşen trendi beklentisi içerisinde de olmamak gerekir diye ısrarla vurguluyorum dostlar. Geri çekilmeler alıcıyla karşılaşıyor. Alım fırsatı olmaya devam ediyor. Dolar TL kurunun asıl hedefi 9.60 çünkü Merkez Bankası bu tutumda bu ortamı sağlamaya devam ettikçe, küresel anlamdaki ortamı da göz ardı ettikçe, çünkü küresel olarak da bir enflasyon baskısı var. Bu baskı da giderek artıyor. Bunun iç piyasaya etkileyeceğini de yıl sonunda hesaba katmaları gerekiyor ki umarım da katıyorlardır. Küresel anlamdaki bu baskı iç piyasayı da etkilediğinde ne yazık ki döviz kurları hane halkının cebine zam olarak yansımaya, katlanarak devam edecek. Zaten yıl başındaki durumla şu anki durum pazarda çok farklı. Pazardaki enflasyon hane halkının, vatandaşın cebine yansımaya devam ediyor. Bu da döviz kurları üzerinde bir baskı oluşuyor. Döviz mevduatları açısından vatandaş geri çekilmelerde daha iştahlı. Yani geri çekilme olsa da düşse de ekleme yapsak, biraz daha döviz alsak şeklinde piyasayı kovalıyorlar. 8.42 destek. Buranın altına inerse şayet 8.27-8.15 bandı aralığına geri çekilmesini bekliyorum. Buraların da altına İnemez. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Ama bakın şunu da vurguluyorum. Merkez Bankası farklı bir piyasa müdahalesi yaparsa, yani faiz arttırımına giderse ve bunu kararlılıkla devam ettireceğiz, Türk lirasını çekici kılacağız diye bir tutum sergilerse zaten o zaman çok farklı şeyler konuşuruz. Ama bu piyasa baskısıyla, piyasa operasyonlarıyla, piyasa müdahaleleriyle döviz kurları bir geri gelir ama 2-3 tekrar yukarı yönlü devamlılığını sağlar. Dolar TL kurundaki durum bu şekilde dostlar. Yukarı yönlü 8.61 direnci takip edilecektir. 8.61 direncini geçerse 8.80 yolculuğu, ana direnç 8.80'dir. 8.80'in üzerinde bakın 1-2 günlük kapanış, 1-2 günlük mumluk kapanış gördüğümüz zaman hedef 9.07 ve 9.27 bant aralığı olacaktır dolar TL kurunda. Tabii ki Euro TL'de Euro dolar paritesindeki dengesizlik nedeniyle Euro TL'de bir geri çekilme durumu dolardan daha fazla oldu. Bu da zaten çok yakından hissedildi. Euro dolar paritesindeki oynaklık nedeniyle, ama yine Euro TL burada önemli bir destek alanına geldi. 10 lira gerçekten çok önemli bir destek alanı. Bakın grafik bize burada ne söylüyor? Euro takipçileri buna dikkat etmeli. Ben Euro analizlerini çok fazla yapmıyordum ama sizlerden gelen talep üzerine yapmaya başladım ve yapmaya da devam edeceğim dostlar. Burada bakın önemli olan bir aralık var. Turuncu işaretlerle işaretledim burada yatay destek aralığı. Birisi 9.70, diğeri de 10 lira. Bu aralık gerçekten çok önemli. Grafik bize bunu söylüyor. 6 Kasım tarihinde buradan 10 liranın üzerine ilk defa attı ve sert bir satış yedi. Ama bu yatay aralığı oluşturan ilk müdahale tepki yükselişiyle birlikte, bakın tepki yükselişiyle birlikte bu alanda oldu. Yani bu alanı bir destek aralığı yaptı ve teyit mumuyla, yani düşen trendin teyidi olabilecek şekilde buraya iğne attı ve 9.70'in önemli olduğunu belirtti. Tekrar Mart ayında 9.70'leri denedi ama hemen çıkamadı ve burada yine buranın önemli bir alan olduğunu grafik bize aktardı. Sonrasında bu bölgeyi de geçerek yeni yükselen trendini oluşturup 10.70'lere kadar Euro TL çıktı. Peki bundan sonra ne olacak? Yani bize bundan bahset. Euro takipçileri 10 liranın altında bir fiyatlanma gördükleri zaman 9.70'i takip etmeliler. Açığa oynayanlar oluyor, farklı takipçiler oluyor. Ben burada her kesime hitap ediyorum. Ama yeni alım yapmak isteyen arkadaşlar burada biraz zaten yukarıdaki seviyelerde Twitter'dan yaptığım paylaşımlarla 10.40'lardayken burada biraz sabredilmesi gerekiyor diye ifade etmiştim. Aynı şekilde 10 liralara geldi. Uzun vadeli, orta vadeli sene sonuna kadar ben elimde tutacağım. Piyasanın ana yönü yukarı diyorsanız bu seviyelerde benim için açıkçası uygun seviyeler ama ben illaki desteğin kırılmasını bekleyeceğim diyorsanız burada destek 10 liradır. Desteğin altına sarkmalar olursa bilin ki 9.70'lere kadar geri çekilme olacaktır. Buralarda zaten bakın bu turuncu yatay destek aralığı önemli bir destek aralığıdır ve önemli alım bölgesidir.
Buranın altına inmesini ben açıkçası beklemiyorum dostlar. Euro TL'de yukarı yönlü hedeflerini takip etmeye devam ediyor. Dolar 9.60 olduğunda bakın şöyle hesaplayayım sizlere. Dolar 9.60 olduğunda %13'lük bir yükseliş yapıyor. Aynı şekilde şu anki Euro dolar paritesinin sabit kaldığını düşünürsek, herhangi bir değişkenlik olmadığını düşünürsek Euro'da %13'lük bir yükselişte 12 liralara yaklaşıyor dostlar. Bunu da hedef olarak belirleyebiliriz. Yani 11,5-12 aralığı Euro'da hedeftir. Piyasa beklentileri çok sert bir şekilde değişmedikçe, Merkez Bankası bu tutumu sergilemeye devam ettikçe Euro elbet 11 lira 50 kuruşla 12 lira aralığını görecektir. Her ne kadar piyasaya müdahaleler olsa da, her ne kadar turizm gelirleri beklentisiyle piyasada geri çekilmeler olsa da bu değişmeyecektir dostlar. Merkez Bankası'nın tutumu belli ama çok kökten bir değişiklik olursa o zaman farklı bir şekilde, farklı bir beklentiyle ele alırız. Şu anki yönelim belli. Enflasyon gerçekten çok sert bir şekilde insanları etkilemeye devam ediyor. Bu ortamda da vatandaşlar bakın bir sene öncesine döndüğümüz zaman döviz almayı düşünen, döviz almayı aklına getiren, dövize yatırım yapan insanlar artık daha çok dövize bağımlı hale geldiler. Yani döviz geri çekilse de, euro veya dolar geri çekilse de çantamıza eklesek derdindeler. Şu anda geri çekilmeler çok ciddi alıcıyla karşılaşıyor. Yukarı yönlü bu geri çekilmelerin olacağını düşünüyorum. Bu da son cümlem olsun. Dolara ve euroya detaylı bir şekilde baktım dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz videoyu beğendikçe ben daha fazla kitleye hitap edebilme şansı buluyorum. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Ve tabii ki kanalıma da abone olarak bundan sonraki videolardan ve analizlerimden, paylaşımlarımdan faydalanacak olursunuz dostlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve beni aşağıdaki linkten, Twitter'dan takip etmeyi de unutmayın. Herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.